Hiç keyfini bozmadan yoluna devam et.
İleriden ilk sokağa sapacaksın. Ondan sonrasını biz sana tarif ederiz.
Lale'yi evinde bulamıyoruz. Nerede olduğu hakkında bir bilgin var mı?
Sizden fazla bir şey bildiğimi sanmıyorum.
Lale'yi bulamıyoruz patron. Aramadığımız, sormadığımız yer kalmadı.
Alo?
Beceriksiz herifler! Bir kişiyle başa çıkamadınız. Size kaç defa söyledim. O adamı gözden kaçırırsanız kaplanı bulmak hayal olur. O da bizim canımızı okur.
Az kaldı patron. Yakında her şeyi halledeceğimden emin olabilirsiniz.
Sizler gidebilirsiniz. Seni böyle getirtmek zorunda kaldığım için özür dilerim.
Rıfat bu kadar kibar davranmamıştı.
Ben önce yumuşak yolları denerim. Olmazsa Rıfat'tan daha gaddarımdır.
Benden istediğiniz nedir?
Açık oturum bitti. Senin uykun gelmiştir Suzan. Git yat artık.
İyi geceler.
Öğrendiğimize göre kaplanla karşılaşman an meselesiymiş. İşte o anı Rıfat'tan önce yakalamak istiyoruz. Bu işten sen de kârlı çıkacaksın.
Nasıl mesela?
Hı. Bu avans. Kaplanı bulduğumuz gün bunun iki mislini alacaksın.
Peki Kaplan'la karşılaştığım zaman sizin nasıl haberiniz olacak?
Hı. Biliyorsun, kırmızı tehlike işaretidir. Peşinde daima adamlarımız olacak. Her zaman kendi mendilini kullanırsın. Ama kaplanla karşılaştığın zaman kırmızı mendili kullanırsan her şey halloldu demektir. Ondan sonrasını bize bırak.
Hayırlı işler.
Burada telefon numaram yazılı. Beni ararsan kârlı çıkarsın.
Ne bakımdan?
Para bakımından. Ben. Yalnız para değil, sana her bakımdan cömert davranırım.
Mesela? Mesela?
Mesela... Veya örneğin... Kaplanı herkesten önce öğrenirsem her şeyi iki misli veririm.
Hı. Merak etmeyin. Söz veriyorum. Kaplanı herkesten önce siz öğreneceksiniz. Kârlı işlere bayılırım.
Merhaba evlat. İşler nasıl gidiyor?
Aynen şef. Yeni talipler çıktı.
Biliyorum. Sen dikkatli ol. Gerisini bana bırak. Daha başka korktukları bir şey var mı?
Ee, Necdet'le ilgili. Onun ölmeden önce elindeki bilgileri kaptana bırakmasından şüpheleniyorlar. Öyle olunca bütün teşkilatın su yüzüne çıkmasından korkuyorlar.
Sen işine devam et. Bunların hepsinin üstünde bir şef var. O meydana çıkıncaya kadar rolüne devam et. Sana vereceğim iki ipucu var. Biri, Necdet'in evinde bir şeyler bulabilirsin. İkincisi, Kenan'ın evinde gördüğün Suzan'ı boşlama. Hadi iyi geceler.
Kolay gelsin arkadaş.
Kolaysa başına gelsin. Şöyle bir dolaşıyordum da.
İşler iyice çatallaştı. Belli ki birileri aynı evde bir şeyler aramış. Büronun sahibinde çok iş var. Neyse. Şimdilik Bayan Cömert'i ziyaret etmekten başka çare yok.
Evet şef, anladım. Saat üç, Sultanahmet. Anladım. Merak etmeyin. Güle güle. Ne zaman geldin?
Şimdi. Bakıyorum beni görünce renkten renge girdin. Niye?
Ne demek istediğini anlayamadım.
Balonlardan bahsediyorum. Baksana. Sarı, kırmızı ve yeşil. Tıpkı trafik işaretleri gibi. Kırmızı yandı, duralım. Sarı yandı, hazır olalım. Peki, yeşil yanınca ne yapalım?
O zaman gazla.
Ne haber?
Haberler bitti. Tatlı sert başladı.
Serti bırakalım, tatlıya bakalım.
Bakalım.
Ben polis memuru Ekrem. Başkomiserim Yavuz Bey sizi Galata Kulesi'nde bekliyor.
Buraya geldiğinizi gören oldu mu?
Hayır, kimse bilmiyor.
Sizinle bütün gözlerden uzak konuşmak istedim.
Sizi dinliyorum.
Etrafınızdaki çember gittikçe daralıyor. Bir sürü karanlık adamın ortasına düşmüş durumdasınız. Ne olacağını şimdiden kestiremiyoruz ama olaylar sizden çok bizi ilgilendiriyor. Hele kaplan konusunda çok hassas davranıyoruz. Amirlerim sizinle yakından ilgilenmemi istiyorlar. Onun için bir şey olduğu takdirde derhal bana haber vermeniz fena olmaz.
Merak etmeyin. Size muhakkak haber verilecek. Hatta şimdiden başlayabiliriz. Bugün saat üçte. Sultanahmet'te.
Hoş geldiniz sayın bayım.
Ne var, ne oluyor?
Bizimle narkotik büroya kadar geleceksiniz.
Kadın ne olacak efendim?
Şimdilik rahat bırakın, onunla ilgilenen var.